Bülent Bey, biz e, Saadet grubuna nasıl sesleneceğiz?
Seçimleri de bir taraftan
Saadet Gelecek Deva diye bir oluşuma doğru gidiyor yani. Biz bu grubu hani medya olarak Saadet grubu mu diyeceğiz? Nasıl söylenmesi gerekiyor?
şöyle biz e, tabii bunun için bir tüzel kişilik kurulması gerekiyor yasal olarak. O tüzel kişiliği biz bir parti değil de e, bir isimle e, adlandıracağız. Yani e, bu çatı e, tüzel kişilik dediğimiz çatı grubun kurulması ile ilgili e, bir isim üzerinde e, istişareler devam ediyor. E, o isimle zaten e, tüzel kişilik kurulacağı için kamuoyu o isimle grubu e, çağıracak. Ama bizler milletvekili olarak kendi partilerimizdeki faaliyetlerimize aynen devam edeceğiz. Saha çalışmalarında devam edeceğiz. Yani nasıl bir Cumhur İttifakı'nın bileşenleri varsa, Millet İttifakı'nın bileşenleri var idiyse bu, bundan sonra da yepyeni bir e, ittifak, yepyeni bir siyasi merkez olarak bir isim altında önce bu üç parti, daha sonra da bu gidişata dur diyen, durun kalabalıklar, bu çıkmaz sokak diyen herkesin toplanabileceği bir siyasi merkez inşa edeceğiz.
Siz
Elbette o siyasi merkezin de e, partilerin e, isimlerinin dışında bir e, adresi, bir merkezi olmuş olacak.
Siz bir süredir e, yani yakın tarihte çalışmaların başladığını söylediniz. Bu özellikle istifa eden vekilden sonra. E, Peki bu süreç tanımladığınız zaman dilimi tüzel kişilik oluşturma sürecinin tamamlanması için öngörünüz var mı belli bir tarih?
Şöyle tabii e, yani parti, nihai e, ortaya çıkan nihai sonuçlar partilerin yetkili kurullarına da e, sunulacak. Ama bizim arzumuz yedi Ocak'ta e, meclis açılıyor. O tarihe yetişebilirse partilerin yetkili kurulundaki kararlar o tarihte yetişmezse bir sonraki hafta e, yürürlüğe girer. Ama zaten bu e, Deva Partisi'nden iki arkadaşımızın Saadet Gelecek grubuna katılmasının e, amacı da bir, e, bir gün dahi olsa meclisin grup, e, muhalefet gruplarından bir tanesini olmaksızın devam etmemesine dönüktü. Şu an zaten grup var. Dolayısıyla bu hafta yetişirse problem yok. Ama yetişmese dahi zaten Saadet Deva Gelecek olarak biz var olan bu grup içerisinde muhalefetimizi yapmaya devam edeceğiz.